Gün içinde sürekli bir şeyler mi anlatıyorsun? Ders anlatan bir öğretmen misin? Gün boyu telefonda konuşan bir çağrı merkezi çalışanı mı? Sunum yapan, toplantıyı yöneten, çocuğuna sürekli bir şeyler anlatan bir anne belki. Gün içinde durmadan konuşuyorsun. Açıklıyorsun, anlatıyorsun, ikna ediyorsun ve fark etmeden şunu yaşıyorsun. Konuşurken nefesin yetmiyor. Cümlelerin sonunda sesin düşüyor, boğazın kuruyor. Akşam olduğunda tükenmiş hissediyorsun. Ve bunu genelde şöyle yorumluyorsun. Çok konuştum, sesim yoruldu. Ama asıl mesele bu değil. Nefes almadan anlatmak. Yani gün boyunca kelime üretiyorsun ama nefes üretmiyorsun. Sürekli veriştesin ama yeterince alış yok. Şimdi şunu fark etmeni istiyorum. Bir cümleyi bitirdiğinde nefes almadan diğerine geçiyorsan sorun tam olarak burada. Gün içinde kendine şunu hatırlat. Anlatmak için alanım var. Kendimi tüketmek zorunda değilim. Sürekli anlatan insanlar en çok şunu unutur. Anlatmak da nefes ister. Nefes destekliyse ses yorulmaz, beden tükenmez. Bu yüzden en çok senin nefes çalışmaya ihtiyacın var. Bu videoyu meslektaşlarına göndermeyi unutma. Kaydet ki tekrar görüşelim.